Herkese merhaba arkadaşlar ee, Bugün sizlerle birlikte Arkadaşlar Niye ee, canlı bir giriş yapamadığımı Size söyleyeyim Çünkü bugün cümle animasyon izleyeceğiz ee, Deney tarçalı Valk Asla ve asla Hayvanlar üzerinde deney yapılmamalıdır Çok uzatmadan Videomuza geçelim Hadi başlayalım benim adım Rav. Gördüğünüz üzere bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve bu kulağım duymuyor. Sadece çınlıyor. Duymak ister misiniz? Evet bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor çok önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken çok acıtmıyor. Acıtmıyor. Evet bu acıttı. Ama sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar biz hayvanlardan üstünler. Aya bile gittiler. Siz hiç uzay mekinde bir tavşan gördünüz mü? Sanmıyorum. Demek istedim şu ki ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı. Hepsi işini yaparken öldü. Benim de ölürken gibi. Sorun değil. Biz deney yapmak için doğmuşuz ve bu biz tavşanları mutlu ediyor. İşe koyulma vakti. Kötü gözüküyor biliyorum ama benim açımdan olaya bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj sürebilirse ya da deodorant kullanabilirse... E hey Rab. Rabi. Bu kameralar da neyin nesi kardeşim? O şey... Bir, bu bir belgesel için benimleler. Hı. Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir miyiz? <laughs> Sadece bizi buradan çıkarmaları isteyeceksin. Ölmek, Ölmek istemiyorum, istemiyorum adam. adamım. Ölmek istemiyorum adamım. Ölmek adamım. Lütfen adamım, Bunları lütfen Bunları silebilirsiniz değil mi? Ah, işte başlıyoruz. İşte bak. Ah, siktir! Ah, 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 ah. ah, <laughs> Kapanışı yapayım o halde. Demek istediğim şu ki... Üzgünüm biz burada yaşayabilir <laughs> misin? Aa, özür dilerim. Soru özür dilerim. Böyle nasıl? Böyle iyi. Ha? Devam et dostum. Devam Aa, et. Peki hala evet. Söylemek istediğim şu ki... Herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi... şampuan, güneş kremi gibi ürünler almaya devam ediyor. Ama siz e, ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Ee, sokakta değil bilirsiniz. Normal bir tavşan gibi tarla olurdum. ama ah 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 bu çok iyi çok çok iyi. Evet arkadaşlar söylediğim gibi videonun başında hiçbir hayvan hiçbir canlı insanlar daha güvenilir ruj deodorant kullansın diye makyaj aletleri kullansın diye hiçbir hayvanın canı alınmamalıdır, alınmamalıdır tehlikeye sokulmamalıdır bunu, bunu yapan şirketleri asla ve asla kullanmıyoruz işte yani kullanmıyoruz. Dilim karıştı arkadaşlar yani üzüntüden. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.